Böbrek kanserleri e, şikayet olarak e, özellikle ileri evre olduğunda idrarda kanama, e, vücutta kendini dışarıdan belli eden bir kitlenin varlığı ve bazen de arka tarafta hissedilen, yan ve arkalarda hissedilen ağrı olarak karşımıza çıkmaktadır. Ama bütün dünyada, ülkemizde de yaklaşık yüzde seksen oranında artık rastlantısal tanı koyulmaktadır böbrek kanserlerine. Rastlantısal derken hasta başka bir şikayet ile doktora gittiğinde işte bel ağrısı için M R çekilmesi ya da prostat değerlendirmesi yapılırken bir üriner sistemi ultrasonu çekilmesi gibi durumlarda rastlantısal olarak böbrek kanserlerine tanı koyulmaktadır. Artık şikayet ile karşımıza gelen böbrek kanseri vakaları toplam vakaların ancak yüzde on on beş gibi çok küçük bir kısmını oluşturmaktadır.